OKUDUKÇA programında bu hafta İbrahim Erkan Manavoğlu'nu ağırlıyoruz. Kıbrıs'tan Çağatay Geçti isimli kitabıyla tarihin önemli isimlerinden biri kurucu başbakan Mustafa Çağatay'ı konuşuyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Simge Hanım.
Çok teşekkür ediyorum bugün burada olduğunuz için.
Ben de size teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için.
Tabii ki memnuniyetle. İbrahim Bey, tabii aslında Kıbrıs'tan Çağatay Geçti ilk kitabınız değil.
Değil.
Evet, birazcık sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Leymosun'da doğdum 1946 yılında. İlkokul, lise Leymosun'da tamamladım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne girdim. O arada Kıbrıs olayları çıkınca okulu bırakıp diğer arkadaşlarımızla birlikte Erenköy'e ben de gittim. Döndükten sonra yine Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne devam ettim. Yüksek mühendis olarak, elektrik yüksek mühendisi olarak mezun oldum. Yani elektrik sektöründe üst düzey görevlerde bulundum. Şimdi emekliyim.
Peki yazma merakınız nasıl oluştu?
Benim yazma merakım ta eskiden beri vardı. Daha ziyade şiirle uğraşıyordum ama nitekim ilk kitabım burada pek fazla ilgi görmedi. Çünkü Türkiye'de bastırmıştım.
Evet.
8 Mevsim Erenköy, Erenköy savaşlarını ve muhasarayı ve dönüşümüzü anlatır.
Hı hı.
İkinci kitabım Leymosun'un bir simgesiyle ilgili. Hem Leymosun'u, olayları, Leymosun'un yaşantısını veriyorum ve bir baş öğretmen, izci, futbolcu şampiyon, direnişçi, sivil toplum kuruluşu örgütü üyesi kardeşimi, abimi anlattım.
Çok güzel.
Bu üçüncü kitabım yayınlanmış.
Evet, bugün konuşacağımız kitap.
Evet, yayına hazır. Birkaç kitabım daha var ama yani bilmiyorum, pek fazla kitap okunmadığı için bir tanesi editördedir. Bakalım, göreceğiz. Bu arada Kıbrıs Türk ağızlarına ilgili epey çalışmam var.
Hı hı.
Akademia Edu diye hakemsiz bir dergi var.
Burada 20'den fazla makalem yayınlandı. Bu 4 tanesi kitap biçiminde. Şu anda 30 yıldan beri büyük bir sözlük üzerinde uğraşıyorum.
Çok güzel.
İnşallah <laughs> beceririz.
Çok güzel. Peki birazcık isterseniz yavaş yavaş kitaptan bahsetmeye başlayalım.
Evet.
Çünkü hayli emek verilmiş ve çok detaylı bir kitap.
Evet.
Benim için de okumak oldukça etkileyiciydi diyeyim.
Evet, çok sağ olun.
Keyifliden öte. Şöyle başlayalım. Neden, evet ben okuduğumda tabii bunun nedenini biliyorum ama izleyicilerimize anlatmak açısından.
Evet.
Neden Mustafa Çağatay'la ilgili bir kitap yazma ihtiyacı hissettiniz?
Evet. Yani bir sürü otobiyografi ve biyografiyle dolu edebiyatımızda maalesef Mustafa Çağatay'dan hiç bahis yoktu. Hatta kendisinin yanında çalışanlar dahi adını anmadılar. Ön yazıda belirttiğim gibi Çağatay bu arada Kıbrıs Türk toplumunda çok önemli yere sahip bir kişi.
Evet.
Bir defa Limasol çarpışmalarında hem 64'te hem 74'te çok büyük başarıları olan birisi. Birinci harpte cepheyi dağılmaktan kurtardı. İkincisinde ise Limasol Türklerinin perişan olmasından önledi. Onları sağ salim hanımları evlerine, mücahitleri de sonradan Türk tarafına geçirmeye muvaffak oldu. Şey olarak, siyaset adamı olarak ise bir defa Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin kurumlarının kurulmasında gerek bakan olarak gerek başbakan olarak bir de Cumhuriyetimizin kurulmasında Denktaş Bey'le birlikte büyük hizmetleri oldu. Ve fakat görüyoruz ki bugün milletvekili oldukları halde Çağatay'ın ismini bilmeyen kimseler var. Gençlerimiz de pek tanımıyor.
Evet.
Onun için bu ihtiyacı ben içimde duydum. Çağatay'ı çok iyi tanıyan birisi olarak, çünkü kendisi benim eniştem de oluyor, yazmaya karar verdim ve 4 yıl gibi büyük bir süremi aldı.
Evet. Ben size çok ilginç bir şey söylemek istiyorum aslında.
Buyurun.
Belki şaşılacak bir şey ama ben ta çocukluğumdan beri kendisini biliyorum.
Evet.
Çünkü evde hep bir konuşması, hep bir adı geçerdi ve işte hep bir yaşananlar, işte bizim böyle bir başbakanımız vardı, işte daha sonra başına bunlar geldi ve hani böyle çok trajik bir şekilde evde hep bu anlatılırdı ve yani ben çocukluğumdan beri bunu belki biraz farklı olacak daha genç nesil içinde ama hep ismini duyarak ve işte bu yaşanan trajik olayı konuşarak hep kulağımın bir kenarında kaldığını hatırlıyorum.
Evet. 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 Evet.
Hatta ilk kitabı gördüğümde çok etkilenmiştim yani.
Evet. Evet.
Aa işte ben biliyorum annemler, babam işte bu konuyu hep çok konuşurlardı ve hayıflanırlardı diye.
Evet.
Peki, şöyle devam etmek istiyorum. Tabii yakın tanıklıklarla yazdınız bu kitabı.
Evet.
Hatta bu süreçte aramızdan ayrılanlar bile oldu.
Evet.
Kitapta ismi olan. Tek tek görüştünüz mü bu kişilerle?
Evet, Eroğlu ve Eczacı Enver Bey haricinde ben görüşmedim.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Eroğlu'yla ablam görüştü. Ben Türkiye'deydim çünkü. Enver Bey bir not gönderdi.
Hı hı.
Diğerleriyle birebir görüştük. Bu arada sadece görüşmelerle de kalmadım. Ben gazete küpürlerini, meclis tutanaklarını, bütün demeçleri, Çağatay'ın adının geçtiği bütün yayınları taradım.
Evet. Evet, çok meşakkatli bir çalışma olmuş zaten daha bu oldukça.
Evet. Hatta muhalifleriyle de görüştüm.
Evet.
Yani ilk defa Alpay Durduran yani biraz şüphe etmişti. Yani Çağatay'ı öveceğim şeyiyle. Alpay Bey, ben Erenköy'den tanışırız ama gördüğünüz gibi kitapta Alpay Bey'e çok yer verdim.
Tabii.
Ve onun da fikirleri, çünkü Çağatay önem verirdi zaten.
Evet, tabii ilginç detaylar var kitapta.
Evet.
Hem Çağatay Bey'in kendisini, hayatını, etrafındaki insanların tanıklığıyla tanırken hem de hiç bilmediğimiz olayları öğreniyoruz aslında.
Evet. Evet. Evet.
Mesela ilginç olan Raif Denktaş'la ilgili bir anı var. O anı ilginç. Onun dışında ben Raif Denktaş'ın UBP Genel Sekreterliği ve parti sözcülüğü yaptığını bilmiyordum.
Evet.
Ve daha sonra da parti içinde kendisi muhalefete geçiyor. Ama işte böyle Sayın Çağatay'la da hep arasında bir sürtüşme varmış demek ki.
Evet.
Belki de bir rekabet mi diyelim acaba?
Yo, dış konularda katiyen sürtüşme olmadı.
Evet.
Kitapta da göreceğiniz gibi KKTC'nin kuruluşunda birebir anlaşarak hareket ettiler. Ayrıca diğer konularda da hep birbirlerini bilgilendirerek hareket ediyorlardı. Fakat iç siyasette maalesef yani Denktaş Bey bizim büyük bir liderimizdir.
Evet.
En büyük Türkçülerden birisidir ve misyonunu başarıyla tamamlamıştır. Ama ipleri hep elinde tutmak istediğinden dolayı diğer başbakanlarla da aynı olaylar yaşanmıştır. Bir de Sayın Denktaş yani bir burjuvazi oluşsun, sermaye oluşsun diye çok uğraş vermiştir. Ama etrafındakiler biraz şey etmiştir. Yani bazı dikkatsiz olaylar olduğu için bunu Örek istifa etmiştir, Nejat Bey istifa etmiştir. Çağatay'la da aralarında böyle çatışmalar olmuştur. Olması da normaldir. Bütün
Evet, politikada tabii ki.
politikacılarda olur. Önemli olan dışarıya hissettirmemek ve yani bu gemiyi yürütmek.
Tabii ilginç detaylar var bence. Sayın Çağatay sağ görüşlü bir lider olmasına rağmen bana göre birazcık sola daha yakın ilkeleri olan bir insandı. Mesela kitapta da görüyoruz. Başbakanlığı sürecinde bu çok önemli bir şey bence. Yakın akrabalarından kimseyi kamuda istihdam etmeme etiği gibi mesela. Yolsuzlukların, hırsızlıkların her zaman üstüne gitme ve her zaman çok dürüst bir lider olma özelliğine sahipti.
Evet.
Ki bu detaylar da bizim evimizde konuşulan detaylardı.
Evet. Evet. Şöyle diyebilir miyiz? Sağ görüşlü değildi. Sosyal demokrattı.
Hı hı.
Babası bir ameleydi, işçiydi ve anlattığımız gibi tek ayakkabıları vardı. Yani o denli fakirlikler vardı o zaman.
Evet.
Ve kendisi 1970'te Cemaat Meclisi'ne seçilince benim ağabeyim de sendikacıydı. Öğretmenler Sendikası'nın toplantılarına bilgi edinmek için katılırdı. Yani sendikacılara ve işçilere karşı da olağanüstü bir sevgisi vardı. Hiçbir sendikacıyı kırmadı.
Hı hı.
Hatta ilk defa olarak Sanayi Holding'de yetkisi olmadığı halde dev sana bir şey referandum yaptırdı. Hiç öyle bir gerekçe olmamasına rağmen ve yetki kendisinde olmasına rağmen biz bu işi muallakta bırakamayız dedi ve referandum yaptırdı. Yani ortanın solunda bir şahıstı.
Evet.
Aile hayatında da diğer konularda da.
Evet. Aslında görüyoruz ki kitabı okudukça ve sonuna geldikçe kendisine hatta Cumhurbaşkanlığı dahi önerilmiş politik hayatında.
Evet. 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 Yani orada o Amerikan Büyükelçisi ve Kıbrıs'ı şeyi, şimdi adını unuttum, siz hatırlatabilirseniz, yani 1983 85'ten sonra kendisiyle bir randevu istediler. Girne'de Canlı Balık Lokantası'nda.
Hı hı.
Bu arada zat Ziya Rızkı Bey'i de çağırabilir miyim dedi. Hani Ziya Rızkı Bey bir ara Denktaş'a karşı Cumhurbaşkanlığı seçimine girdi ve kaybetmişti ya. Bir de Çağatay'la Leymosun'dan itibaren gerek Doğan Türk Birliği Spor Kulübü'nde gerekse teşkilatta çok yakın arkadaş ve dosttular.
O da gidiyor ve orada yani kendisine yardım edilebileceğini maddeten de şey diyor ve Çağatay yani o esnada böyle bir şeye gerek olmadığını, toplumu, tabii bunu söylemiyor karşıya, toplumu ikiye bölmenin gereksiz olduğunu söylüyor ve benim halkıma hizmet etmek için Cumhurbaşkanı olmama gerek yok diyor.
Bölmek istemiyor aslında, evet. Evet ama işte günümüzde hırslar o kadar çok insanların gözünü kör ediyor ki yani böyle bir teklif kolay reddedilecek bir teklif değil aslında.
Evet, evet, evet. Evet, egosuz bir kişiydi.
Evet.
Yani herkesle konuşurdu. Onu siyasetten ayrıldıktan sonra Lefkoşa'da Ramazan Cemil Meydanı'nın orada eski bir çocukluk arkadaşının büfesi vardı. Gider oraya oturur öğleden sonraları. Halktan gelirler, etrafında toplanırlar. Fındık fıstık yerler, tartışırlar. Bir de daima halkın nabzını tutar ve gördüğü şeyleri ilgili politikacılara, bakanlara da aktarırdı.
Evet, tabii bunca olayın arasında talihsiz bir trafik kazasıyla aramızdan ayrıldı.
Evet,
Eminim ki yaşasaydı mutlaka daha yapacağı, söyleyeceği, bu topluma katacağı çok şey olduğuna inanıyorum ben.
çok çok. Evet, zaten o talihsiz kazanın olduğu günün ertesinde o yeni bir parti kurmak için bütün hazırlıklarını tamamlamıştı.
Evet.
Yani öyle bir günde değil, birkaç yıl içerisinde anket yapacakları, propaganda yapacakları hepsini ayarlamıştı.
Tabii.
Ve yani politikacıların büyük bir kesimi de artık dönmesi için, çünkü o bir tutkal görevini yapıyordu. Politikacılardan rahmetli Bilgehan, bugün hayatta olanlardan İsmail Bozkurt'tan tutun Hasan Özbaflı'ya kadar hepsi onu çağırıyordu. Gazeteciler de sürekli olarak artık gel diyorlardı ve o akşam üzeri Ali Atun Bey'e, rahmetli Sağlık Bakanı'na telefon açıyor ve Atun işte eski müsteşarını Aydın Sami'yi de al gel, yarın partiyi kuruyoruz diyor ve olmadı işte, kader mi diyelim, bir tesadüf mü diyelim, ehliyetini yeni almış, zaten daha önce de trafik kazası suçu olan bir bayan, arabası Türkiye'deki gibi ters direksiyonlu ve güpe, yani lamba da var, Çağatay'ın sırtında süt mavisi bir görülmeyecek bir şey değil, görülen bir şey var ve çarpıyor, hayattan bize alıyor onu ve politikamızdan da alıyor.
Maalesef.
Ne diyelim?
Evet, tabii talihsiz olan onun bir süre tanınmaması, kim olduğunun anlaşılmaması, o da ayrı bir talihsizlik aslında yaşananlar, biraz ihmaller.
Evet.
Tabii başka iddialar da ortaya atıldı ama siz onları zaten çürütüyorsunuz çünkü belli zaten öyle bir şey olmasına imkan olmayacağı.
Biz onu kabul etmiyoruz. Yani Denktaş Bey'in veya Eroğlu'nun öyle bir yani hayatın akışına aykırıdır.
Evet.
Bir de düşmanı da yoktu.
Olayın akışına da aykırı zaten.
Yani ablamla her hafta sonu Sen Hilaryon'a çıkarlar.
Evet.
Orada yapacak olan orada da yapardı. Yani devamlı evlerinin kontrol edilmesi, telefonlarının dinlenmesi ve arkasına, çünkü ağabeyim bir ev sorunu vardı. Onun belgelerini almak için çocuklara tahsis, öksüz 3 yeğenimiz vardı. Onlara bir ev tahsis ediliyor. Onun Çağatay'ın biraz işleri fazla olduğu için, abim de çok aceleci olduğu için onu alıyor, bürosuna götürüyor ve seni eve bırakayım diyor. 100 metre gideceğim yer diyor. Şimdi öldüğü yer hastanenin çok yakınında, evinde yani 200 metre uzağında.
Evet.
Siren de çalmıyor. Yani ablam siren sesini duysa koşturacak.
Maalesef.
Polisimizin ihmali, hastanenin ihmali. Yani ağabeyim ve ablam kaç defa gidiyorlar. Çağatay ola ki tansiyonu yükselmiştir.
Evet.
Gelmiş olabilir mi? Yok yok diyorlar. Ve oraya bir yaralının geldiğini, Lefkoşa'ya götürüldüğünü söylemiyorlar. Tabii tanınmak kolay değil bir kazadan sonra, şişme falan olur ama Lefkoşa'da tesadüfen Leymosunlu bir çocuk tanıyor. Yani tanınmasa kimsesizler mezarlığına gömülecekti.
Evet.
Ablamın ve çocuklarının çektiği ızdırabı düşünebilir misiniz?
Israrıyla, evet. Tabii ki. Çok korkunç bir hadise gerçekten bu.
Evet.
Belki o zamanlar medya da bu kadar yaygın olmadığı için bilemiyorum tabii.
Evet.
Yani insan ama yani o zaman da çok az insandık.
Evet.
Herkes birbirini tanırdı aslında.
Tanımaları lazımdı.
Evet.
Yani üzerinde kimlik yoktu ama arabasının Kıbrıs'ta iki tane o arabadan vardı. Ve bir Türkiye'li dediler. Yani Türkiye'li bir bu kişi giyimi kuşamı belli. Bir turist değil ve oradan evine gidecek birisi. Yani biraz basiret kullanabilirlerdi.
Maalesef.
Bir de değinmek istediğim bir şey var. Çağatay'ın bugün için çok önemli bir şey daha var. Çağatay yolsuzlukların üzerine yürüdü.
Evet.
19 tane dosya şey etti. Bunları savcılığa verdi.
Ve fakat ondan sonra gelenler sümen altı ettiler.
Maalesef.
Yani ben utanıyorum söylemeye. Anayasa Yüksek Mahkeme Başkanı, yüksek TMT mensupları, bürokratlar, yani bunların o şeylere katılmaları çok üzücü. Eğer o tarihte Çağatay, eğer yeni cumhuriyet, yeni devlet, yeni başbakan denmeyip de devam ettirilseydi bunların üzerine gidilecekti. Toplum kusurlarla yüzleşecek ve herkes hesap verecekti ve bugünlere gelmeyecektik.
Bugün daha iyi bir toplum olacaktık. Evet, kesinlikle öyle.
Ya bugün artık çukurun dibi de yok. Yani ben çok üzülüyorum, burada kalmıyorum ama maalesef yani çok üzülüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Simge Hanım.
Bizimle olduğunuz için ve bu kadar değerli bir ismi konuştuğumuz ve bu kadar detaylı bir kitap bıraktığınız için geleceğe.
Evet. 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 Çok teşekkür ederim ben de bana vakit ayırdığınız için.
Memnuniyetle.
Çok sağ olun.